Domuz bakıyor karşıdan bak. Ormanın çıkından çıktı geliyor domuz.
Burada.
Doğukan. Yaklaş. Sakin ol. Sakin.
Nereye gelecek?
Şu an.
Aşağı gideyim mi? Benim yanındaysan beni görür mü abi?
Dur. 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 Aşağı gidecek gel olsun. Yok. Beri gelecek. Dur. Şimdi gel kamera gel. Gel. Gel sen sen Doğukan. Gel gel gel. Gel. Ya at şunu at.
Helalim var be.
Düştüm.
Ha? <laughs> Helal ya.
Durdu ya. Durunca atış iyi oldu.
İzinden de
Şey yapamadım.
Nerede göremiyorum değil mi? Görmedi dikkat edin.
Ha, ta yukarıya çıktı.
Görüyor musun? Atmak istiyorsun ha.
Yok yok at at iyisin at at at.
Hı.
Git gidiyor.
Ne?
Yaralı o anasını sikeyim. Gidemez. Gidemez.
Ben koşarken yukarı yükseliyordu. Çok güzel mi söylüyor? Ben altında gördüm onu ya. Rahat dur. Mustafa atma dur. Birbirimize gel atma. Atma. Dur. At. Dur, atma dur. Arkana geçeceğiz. Tamam. İyi olmuş ya.
Tüfek takıldı dikene, tüfeğe çek çeviremedim ya. Domuz bir anda çıktı.
Nasıl?
Çok küçücük bir yere girmiş ya.
Nasıl bir hırırıttı ama karşı aşağı koşarken oraya girdiğini gördüm zaten.
Tamam abi tamam. Çok küçük abi.
Eminim orada olduğunu.
Küçücük küçücük bir yer ya.
Yani domuz iyiymiş.
Aynen.
Görüldüğü gibi arkadaşlar domuz avı çok tehlikeli.
Güzelmiş de. Aynen. Peki.
Böyle hiç güzel bir şey atılmıyor bak. Aramızda kaldı ama yine Mustafa biraz şeyli davrandı, sakin. En son indirdi. Zaten yaralanmıştı Ercan'ın attığında. Ercan'a saldırdı orada.
Ee, ben atınca döndü zaten. Yiyince mermiyi.
Kamerada vardır zaten. <laughs>
<laughs> Mermi yiyince döndü geri.
Kamerada vardır zaten.
Çok küçücük bir yer ya abi. Şu ocak kadar bir yere eşmiş. Burada yatıyormuş.
Köpekler nereye gitti şimdi? Öbürü hala yatakta.
Çıplakmaz mı?